Her ne kadar aşkından ölüyor da olsa belli bir süre sonra beni sevseydin yapardın ya da beni sevseydin benimle birlikte olurdun gibi cümleler falan duymaya başlıyorsun ve bir kadın olarak gerçekten çok gurur kırıcı şeyler. Artık kadınlığını unutuyorsun, benliğini unutuyorsun yani. Ben kimim diyorsun, kadın değilim, bir şey değilim. Yani çok farklı psikolojilere sokuyorsun. Deli gibi onunla birlikte olmak istiyorsunuz ama sonucun ne olduğunu biliyorsunuz. Yani aşamayacağınızı ve her doktor size şey diyor. Sürece başladınız, birliktelik yasak. Denemek dahi yasak. Ben evet diyene kadar. Bir erkek için de çok zor bir durum. Çünkü e, ben ona da hak veriyorum, vermiyor değilim. Düşünsenize ya, her birlikte olmaya kalktığınızda yatağınızda ağlayan bir kadın var. Yani bu da çok tahammül edebilecek boyutta bir şey değil aslında.
Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Derya.
Sesin biraz az geliyor da Derya ama öyle bir
Biraz daha sesli konuşabilir misin?
Şu an iyi mi?
gibi tam olarak <laughs> olmasa da eskisine göre iyi yani.
Ee, elimden geldiğince yüksek sesle konuşuyorum şu an. <chuckles>
Telefon hoparlörde mi? Kulağında mı?
Hayır değil, kulağımda.
Tamam.
O zaman yapabilecek daha fazla bir şeyimiz yok.
Evet, en iyisi bu demek ki. Evet, nasılsın?
Yani elimden geldiğince yüksek sesle konuşuyorum.
Evet, şu an gitgide kalite arttı.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Teşekkür ederiz. Çok naif ve kibar bir sesin var. Seni tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, ben Derya, İzmir'den arıyorum size. Ee, size bugün yaşadığım e, vajinismus hastalığıyla ilgili biten bir evliliğimi anlatacağım. Dinlemek isterseniz. <chuckles>
Yani tabii ki isteriz. Buraya kadar gelmişsin.
Evet.
Bundan sonrası istememe <laughs> şansımız yok zaten peki.
Dinlemek isteriz.
<laughs>
Buradan kimseye geri çevirmişliğimiz olmadı yani. Şu an İzmir'in boyozunu da anlatsan dinlemek zorundayız da.
<chuckles> Neler yapıyorum?
Neler yapıyorsun peki İzmir'de?
Çalışıyorum. Esnafım İzmir'de. Ee, bir işletme sahibiyim. Yaklaşık on sekiz yaşımdan beri. Şu an yirmi sekiz yaşındayım.
Ne işletiyorsun?
Ee, bayan kuaförüyüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on yıl bayan kuaförlüğü işleten birinde gerçekten iyi para vardır.
<laughs> Yalnız son son üç bölümdür falan hep şey yani.
<chuckles> Şükürler olsun diyorum. <chuckles>
Birini yollayacağız ama kimi yollayacağız?
Zenginler buluyoruz ya.
O şanslı kim olacak bilmiyorum.
<chuckles> Kendi çapımızca iyi bir gelirimiz var deyip konuyu e, şey yapayım o zaman.
Şimdi
<chuckles>
Bu arada adın neydi? İkincisi, gömlek giymeyi sever misin?
Derya. Gömlek giymeyi çok sevmem ama e, sevebilirim.
Yani sevmen gerekiyor çünkü artık biliyorsunuz ki üzerimizdeki gömlekler Brothers Store.
Tamam, seviyorum, çok seviyorum. <chuckles>
Seni de ikinci seri ürünlerinin ilk müşterisi olarak yazıyoruz.
direkt yazıyoruz.
Evet.
Yazın.
İlk seri bu arada çok hızlı bitti.
<chuckles>
Herkese çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. <laughs> Sana kendi gömleğimi yollayacağım.
O hemen adres veriyorum.
Tamamdır.
<laughs>
Ee, ne yapalım?
Umarım izlerken görürüm.
Konuya gelelim ya artık.
Başlayalım mı?
Derya ne dersin?
Girelim, başlayalım.
Ama o zaman konuya girmeden önce şöyle bir şey yapalım. Videolarımızı seri ve hızlı bir şekilde atmaya devam ediyoruz. Eğer siz de videolarımızı seviyorsanız ve beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve en önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta üç tane video atma challenge yapıyoruz resmen <laughs> ve üç haftadır falan tutturuyoruz bunu Altuğ. Seni başarılarından dolayı tebrik ediyorum kardeşim.
Evet. Allah razı olsun, ben de.
Eme- emeklerin Karşılıksız kalmaz inşallah.
Teşekkür ederim.
Şu karşımızdaki mübarek kullar beğen butonu parçalar.
<laughs>
<laughs> Daha ne diyeyim Allah'ını seversen.
Daha yapacak bir şey yok. Bunun üstüne atılmıyorsa olmuyordur yani.
Değil mi? Bizde vardır sorun. Eğer bizde de sorun varsa YouTube'u bırakmak zorunda kalırız.
Derya'cığım seni e, hikaye dinleyelim artık o zaman.
Evet.
Seni hikayeyle baş başa bırakalım diyecektim de diyemedim.
Çok pis bir ajitasyon yaptım, anlamadın.
Okay, başlıyorum.
Hayatımız ajitasyon zaten abi.
Evet Derya, hazırsan seni dinliyoruz.
<chuckles> Evet, başlıyorum. Yaklaşık bir on beş yaşlarında meslek okuluna başladım, kuaförlük okuluna. O dönemlerde herkesin sevgilisi varken <chuckles> nedense benim yoktu. Eee, on yedi on sekiz yaşlarımda biriyle tanıştım. İlk sevgilimdi. Bir yaklaşık beş sene bir birlikteliğimiz oldu. Bu süreçte, eee, nasıl diyeyim size? Bilirsiniz Türk halkının işte yasak, günah, ayıp, bilmem ne bilmem ne diye, eee, sıfatlandırdığı şeylerden dolayı hiçbir yakınlık sağlayamadık tabii ki de beş sene boyunca. Onun sürecinde evlendik. Güzel bir, mutlu bir evliliğimiz olacağını zannederken ilk geceden vajinismus hastası olduğumu öğrendim. Tabii bunu kabullenmemiz ve uzun süre aldı. Yaklaşık bir buçuk, iki yılımızı kadar aldı. Kendi başımıza aşabiliriz diye düşünürken. Aşamadık kendi başımıza. Doktorlara falan başvurduk. Psikolojik tedavisini aldım.
Neden olmuş? Neden olduğunu söylediler mi?
Yani psikolojik tedavi alırken genelde bilinçaltına falan girmeye çalışıyorlardı. Zaten o psikolojik tedavi süreci de gerçekten iğrenç bir süreçti. Çok yanlış bir tedaviye başlamışım. Onu öğrendim başladıktan sonra. Bilinçaltıma girdiklerinde nasıl diyeyim size, meslek hayatımın ilk başlarında yaşadığım bir olayın bana bir travma olarak döndüğü söylendi. İsterseniz olayı da anlatabilirim. Çok acı bir olay ama.
Tabii dinleriz zevkle.
Meslek hayatıma başladığım zamanlarda ben o zaman zaten on altı yaşlarında falandım.
Telefondan Derya birazcık telefondan uzak duruyorsun galiba.
Bir
Biraz yakın daha durursan ben zor anlıyorum ya. Eminim videoyu da ses az gidiyordur şu anda.
Aslında çok yakın tutuyorum. Şu an nasıl geliyor?
Şu an çok güzel. Şu an devam edebilirsin.
Şu an daha iyi.
İlk meslek hayatıma başladığım zamanlarda biz bir gelin çıkartmıştık. Hani bilirsiniz gelinler en güzel günleri, çok mutlular bilmem ne bilmem ne. Bir hafta sonra aynı gelini biz boşanma davasına hazırladık. Eşinin birlikteliğinde kan gelmeyince çok fazla zorladığını, işte vajinasının parçalandığını ve hastanede yattığını falan bu boyutlarda iğrençlikler söylediği için o benim çok bilinçaltıma yer etmiş. Kuaför olduğunuz için de otomatikman zaten bütün cinsel aktiviteleri duyuyorsunuz yani iyi ya da kötü aralarından seçemiyorsunuz. Bunlar da sizin bilinçaltınıza yerleşiyor. Toplumumuzun yetiştirme tarzı zaten ortada. Ayıp, yasak, günah. Bunlar da sizin bilinçaltınıza yerleşiyor. Hani bunların birikimiyle bu şekilde bir rahatsızlık yaşadım.
Kuaförlük mesleği zaten bir nevi yarı psikologluk gibi bir şey.
Diplomasız.
Kesinlikle.
Gittiğimiz zaman ne yapıyorsun abi diyor mesela. Bir başlıyorsun anlatmaya, bir haftanı anlatıyorsun adama. Sadece anlatmak için bile gelenler var yani. Sakal düzeltmek ya da saç düzeltmek bahane.
Yani ben şeyi de biliyorum ya, bir kahve içip beni üç saat boyunca beni dinleyeceksin sen ya, anlatmam lazım bunu sana, yoksa işte çok moralim bozulur, şöyle böyle falan filan diyen insanları da biliyorum. Saatlerce dükkanımda çektiğim insanları da biliyorum ama kuaförler kesinlikle psikolog değildir. Lütfen bunu unutmayalım.
Evet.
<laughs>
Peki sonra ne oldu tedavin?
Yani onların da bir psikolojik terapiye ihtiyacı var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Psikologların da var ki psikolojik terapiye ihtiyacı.
Psikoloğa başlamıştım. Sorunlarımı falan anlatırken işte bana çıkarken şey demiştim. Ya kartınızı alabilir miyim? Malum biliyorsunuz kuaförler bize, bizler de rahatlamak için kuaförlere gidiyoruz. Ben de kendim sana anlatırım diye kadının benim yaklaşık beş altı yıldır müşterim olduğunu biliyorum. Hem psikoloğum hem müşterim. Hem ben onu dinliyorum hem o beni dinliyor.
Güzel.
Ne güzel.
En azından en azından iş bir ticarete dönmüş sonunda yani.
Bir de güzel bir dost edinmişsin yani.
Aynen. Karşılıklı bir ticaret. <laughs>
Sonrasında ne oldu peki? Psikoloğa gittin. Psikologda gerekli tedaviyi alamadığını düşünüyorsun.
Evet, çünkü önceden jinekolojik tedaviye gitseydim de sonra psikolojik tedavi seçseydim belki doğru bir tedavi sistemi olabilirdi ama ben önce psikolojik tedaviyi seçtim. Çünkü herkes bir şey söylüyor. O süreçte malum büyüklere söylüyorsunuz böyle bir şey olmadı çünkü sizden çoluk çocuk falan bekliyorlar. Hani kaç yıl oldu evleneli, bir çocuk yok mu falan filan. Biz büyüklere falan söylemeye başladık. İşte onların şeyiyle bir psikolojik tedavi almaya başladım. İlk gittiğim süreçlerde her şeyin aşılabilir tarz şeylerin olabileceğini falan düşünmüştüm. on kadının beşinde çıkıyor falan öyle bir anlatılıyor ki ya tamam ben hasta değilim ya işte sadece psikolojikmiş benim sorunum falan diyorsun. Oraya gittiğinizde size belli başlı bir uygulamalar veriyorlar. Daha doğrusu elinize bir yapay vajinayla bir yapay penis veriyorlar. Bakın bu kadar basit, bunda korkulacak bir şey yok, kasılacak bir şey yok falan filan deyip ben bir buçuk yılımı psikolojik tedaviye verdiğimi biliyorum. Onun sürecinde psikolojik tedaviden hiçbir sonuç alamadım. Hiçbir şekilde. Zaten vajinismus hastalığının büyük bir sorunu da ertelemedir. Sürekli erteliyorsun. Gün erteliyorsun, yıl erteliyorsun, ay erteliyorsun. E, otomatikman erteledikçe erteledikçe eşler arasında sorun olmaya da başlıyor. Her ne kadar aşkından ölüyor da olsa belli bir süre sonra beni sevseydin yapardın ya da beni sevseydin benimle birlikte olurdun gibi cümleler falan duymaya başlıyorsun ve bir kadın olarak gerçekten çok gurur kırıcı şeyler. Artık kadınlığını unutuyorsun, benliğini unutuyorsun yani. Ben kimim diyorsun, kadın değilim, bir şey değilim. Yani çok farklı psikolojilere sokuyorsun. Öyle bir şey ki on beş on altı yaşındaki çocuklar bunu çok rahatlıkla anlatabilirken sen kısım kısım kasılıyorsun. Ya on beş yaşındaki çocuk yapıyorsa işte sen kaç yaşına gelmişsin, nasıl hala yapamıyorsun tarzında bakışlar da alıyorsun.
Hiç yapamadın mı peki?
Kötü. Yok, hiç yapamadık. Çünkü bu süreç bizi gerçekten çok yordu. Evliliğimin ilk başında gidiyor olsaydım belki her şey daha kolay olurdu. Çünkü sabır gerçekten çok önemli bir şey. Bunu bu süreçte anlıyorsun zaten. Bir tedaviye başlıyorsan istekli olman, bu her hastalık için geçerlidir. Bir tedaviye başlıyorsan bir istek olur insanın içinde. Hani başlıyorsun ama sürekli deniyoruz ama olmuyor, deniyoruz ama olmuyor. Yani başarısız sonuç alıp bir kadın olarak çok kötü bir psikoloji oluyor açık konuşmak gerekirse ya.
Yemek, içmek, tuvalete gitmek kadar doğal bir ihtiyaç, birliktelik yaşamak.
Evet.
Benim bildiğim belli başlı travmalar sonucunda oluşan bir şey. İşte senin dediğin gibi kuaförlük travması ya da işte daha çok gören. Evet, bu tarz şeyler de oluyor ama bunu da hatırlıyorum.
Olaylarında.
O süreçte mesela senin kocan hani sana hani yapamıyorsun, edemiyorsun, işte şöyle oluyor, böyle oluyor. Suçu sende aradığı zaman bu hastalık pekişen bir hastalık da aynı zamanda.
Yani yapabileceksen bile yapamıyorsun.
Evet. Sürekli mod aynı şeye dönüyor. Sevseydin yapardın. Sevseydin beni isterdin, beni arzulardın. Yani ben zaten diyorum ki hayatımda bir adam tanıdım. O adamla da evlendim. Tabii ki de severek evlendim. Kimse sevmeyerek mecburiyet altında değil ki biriyle evlensin. Yani ben onu bir türlü sevgime inandıramadım evlendikten sonra. Çünkü hep mod aynı moddu.
Peki gerçekten sana vakit tanımadığını mı düşünüyorsun?
Evliliğimiz süre zarfı boyunca beni hiç aldatmadı. Gerçekten anlayışlıydı. Bir kadın için ihtiyaçsa bir erkek için de ihtiyaçtı sonuç olarak. Bu konuda hakkını yiyemem. Ama evet, daha nasıl diyeyim, ben doktora giderken benim yanımda olabilirdi. Ya da ben bir çözüm ararken bana alternatif sonuçlar şey yapabilirdi. Yani ben doktor doktor araştırırken de bu mu, şu mu, şöyle mi, böyle mi deyip de hani ben de bir doktor buldum, bu da güzelmiş falan filan tarzında da yanaşabilirdi. Yani bu süreçte benimle birlikte çabalayabilirdi. Benimle birlikte çabalamadı. Yani ben hep tek başıma çabaladığım için zaten bu tarz tedavilere gittiğinizde de size şey diyorlar, eşinizle gelin, tek gelmeyin. Bakıldığında aslında en fazla on gün gibi bir süre zarfı boyunca zaten aşabileceğiniz bir problem.
Peki nasıl bitirdiniz? Ne oldu?
Belli bir süre sonra zaten kadın olduğunuzu unutuyorsunuz. Bir anda bir erkek rolüne giriyorsunuz. Yani kadın olduğunuzu unutuyorsunuz doğal olarak. Ve ben kadın olduğumu unutmaya başladığımda döndüm dedim ki ne kadar seversem seveyim, tamam ben bu hastalığı yaşıyorum, okey. Benimle birlikte ona da yaşatmak zorunda değilim. Ne olursa olsun boşanacağım dedim. iki üç kere boşanmaya kalktım. Dördüncüsünde başardık.
Ama o seni bırakmadı değil mi? Sen boşandın.
Bu sefer karşılıklı oldu çünkü çok yıprattık. İlk üçünde bırakmadı. Hayır aşacağız, barışalım tarzında. Çünkü ciddi oranda sevdiğim bir insandı ve zaafım olan bir insandı. En sonunda artık aşamayacağımızı o da ben de çok net bir şekilde anladık.
Ona karşı herhangi bir istek duygusu, bir arzulama duygusu hissetmedin mi? Arzuladın da mı olmadı?
Tabii ki de oluyordu ama her şey belli bir noktaya kadar. Deli gibi onunla birlikte olmak istiyorsunuz ama sonucun ne olduğunu biliyorsunuz. Yani aşamayacağınızı ve her doktor size şey diyor. Sürece başladınız, birliktelik yasak. Denemek dahi yasak. Ben evet diyene kadar. E, bu da insanı çok yıpratan bir süreç zaten. Hani doktordan onay bekliyoruz. Evet şu an deneyebilirsiniz. Doktor bize onay verecek. Evet biz şu an eve gidip deneyeceğiz. Yani bu psikoloji de çok kötü bir şeydi.
Yani o doktor onay verince de sanki şey gibi olmuyor mu?
Oo.
Hani
Evet yani biz izin verdik, yapabilirsiniz.
hem öyle hem de şey birazcık da hani yapamazsan daha kötü bir yıkım aslında bu.
<chuckles>
Hani doktor bile artık onay veriyor.
Her iki türlü de yani evet.
Yap- doktor bile artık hani onay veriyor, yapabilirsiniz diyor. Biz yine yapamıyoruz bunu gibisinden. Peki sonrasında ne oldu?
Bir tedaviye başlıyoruz.
Sen bunu aşabildin mi? Şu an için soruyorum.
Hayır, aşamadım. Aşamadığım için de boşandım zaten.
Yeni mi boşandınız daha?
Bir buçuk yıl falan oldu.
Ne kadar evli kaldınız?
Dört beş yıl kadar evli kaldık.
beş yıl da iyi bir süre ama yani.
dört beş yıl. Yani eşin gerçekten çok iyi sabretmiş.
Güzel bir süre.
Bundan iki üç video önce bir tane kız dokuz aylık sevgilisi ona el sürmüyor diye, belki de izlemişsindir.
Evet, izledim.
İzledim.
Dayanamıyordu. Eşin dam
<laughs> Duvarları kemiriyordu falan diye.
<chuckles>
gerçekten damla düşünmüşler ablasıyla. İyi dayanmış ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama o beş yıl Hı hı.
Sen diyorsun ya kadın olduğunu unutuyorsun falan diye. beş yılda da bir erkek de erkek olduğunu unutur yani. Gerçekten unutur.
Ya, o konuda bir şey demiyorum ama erkek olduğunu unutmak istemiyorsa benimle birlikte savaşabilirdi ama.
Seni aldatmadığını düşünüyorsan beş yıl
O konuda çok kefilim. Ya, herkes bana şey diyor, "Kesin aldatmıştır seni." O konuda o kadar kefilim ki çünkü sevgimiz çok temiz sevgiydi. Onun sev ilk sevgilisi de bendim, benim ilk sevgilim de oydu. İkimiz birbirimizi beraber tanıdık, beraber büyüdük.
Belki senin yanında nasıl olacağını bilemedi ya.
ya bence yeterince yanında olmuş yani. Daha fazlası
Belki senin tek başına aşabileceğini düşündü.
tek taraflı bakmamak lazım. Biraz da onun açısından düşünmek lazım.
Tabii ki de.
beş sene boyunca şimdi hem seni aldatmayıp seninle beraber zaten bir yolda yani bir serüvenin içinde hani bu yolda nasıl yani abi adam evlenmiş e, nasıl bir, bir hayat
Nasıl bir serüven? Serüven ne ya?
<chuckles>
bir şeyin içinde yani adam bir durumun çözmeye çalışıyor anladın mı kendi çapında.
Bir erkek için de çok zor bir durum. Çünkü, eee, ben ona da hak veriyorum, vermiyor değilim. Düşünsenize ya, her birlikte olmaya kalktığınızda kı yatağınızda ağlayan bir kadın var. Yani bu da çok tahammül edebilecek boyutta bir şey değil aslında.
Evet, o yıpranıp senin bunu tek başına çözebileceğini, tek başına halledebileceğini, belki de hiç karışmaması gerektiğini düşündü.
Yani
O da aldatmayarak ve senin üzerine gelmeyerek yanında olmaya çalıştı.
Bence elinden geleni fazlasını yapmış yani.
O ne yaptı peki şimdi, toparlayabildi mi?
Hiçbir fikrim yok. Boşandıktan sonra görüşmedik.
Hadi ya.
Eee, çünkü birbirimizden ayrı kalmamız bizim için en sağlıklı olanıydı. Birbirimize karşı zaafımız vardı. Yeniden yüz yüze gelmemiz, yeniden barışmamız anlamına gelebilirdi.
Çok üzücü bir hikaye ama
Hayat aslında nasıl bir bütün görüyor musun yani? Bir insan birini seviyor, işte anlaşabiliyorsun, her şey oluyor. Ama işte o halkadan bir tanesi eksik olduğu zaman gidiyor abi.
ritim, ritim, ritim.
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, mükemmel bir eşim demiyorum ya da mükemmel bir eşti demiyorum ama ben bu sorunu yaşamıyor olsaydım eğer mükemmel bir evliliğim vardı. Her ikimiz açısından da söylüyorum. Çünkü mesela ben şey diyorum, iyi bir eşimi kaybetmedim ama çok iyi bir arkadaşımı kaybettim. Beni bakışımdan bile tanıyan bir insanı kaybettim.
Tam evliliğinizi bitirmek için belki bir neden olabilir ama arkadaşlığınızı bitirmek için ben gerekli bir neden göremedim.
O çok farklı oluyor ya. Biz çünkü boşandıktan sonra iki kere falan bir yüz yüze gelmek zorunda kaldık malum evleri ayırırken. Her şey böyle sanki boşanmamışçasına, aynı evin içinde yaşıyormuşçasına, sanki hiç bir de çok düzgün bir şekilde ayrıldık. Kavga, nizam, şey yok. Aileler arasında da kendi aramızda da hiçbir şey olmadan ayrıldık. Bazen şey diyorum, keşke kötü ayrılsaydım arkasından iki ııı, <chuckles> sallayacak sebebim olsaydı diyorum ama o da yok.
Şu an ona karşı bir şey hissediyor musun?
Yok, hissetmiyorum. Yani dilerim güzel bir yol çizmiştir kendine. Yani şu an hiç karşı cinsime karşı bir şey hissetmiyorum. Hayatımda biri olsun, beni tamamlasın ya da yeniden bir evlilik, yeniden bir sevgililik hayatına gireyim. Hiç öyle bir düşüncem yok çünkü veremeyeceğim şeyleri biliyorum. Şu devirde herkesin bir beklentisi var. Boşandım, Evet, ben bununla güzel rahat cinsellik yaşarım. Herkesin mantığı budur yani. O yüzden çok
Ama bir şeyi çok fazla kabullenmemek lazım. Yani hastalığı kabullenmek güzel bir şeydir. Hani hasta olduğunu bilirsin ve ona göre davranırsın vesaire ama bir şeyi de bu kadar çok kendine yapıştırmamak lazım bence Derya. Hasta olabilirsin. Belki bu süreci beş senede aşacaksın. <laughs> Belki on senede, belki bir senede, bunu kimse bilemez ama işte ben zaten bir şey yapamayacağım. Zaten bir şey yaşayamayacağım. Çok böyle kestirip atmak olmuyor. elli yaşına kadar hiç böyle bir şey yaşamadan mı devam edeceksin?
Böyle bir hastalığın var diye bunu aşılmaz olarak görüp neden insanlara kendini kapatıyorsun?
Yani aşamadığım için herhâlde belki de şu an böyle düşünüyorum. Zaman ne getirir ne gösterir bilmiyorum. Aşılabilecek bir problem. Zaten psikologlar ilk gittiğinde bunun bir hastalık olmadığını, ufak bir problem olduğunu, yani bunu hastalık olarak adlandırdığınızda üstünüze yapıştırırsınız zaten diyor. Hani ben o kadar yapıştırmışım ki artık üstüme.
Evet.
Hastayım ya ben, tamam işte.
Bak doktor olmasam da ben de bir şeyler biliyorum kendi çapımda yani.
Eee, yaşarım böyle. <laughs>
Yo, hayatta her şey öyle ya. Bizim videolarımızda ben onu çok mesela kendi kafamda düşünüyorum. Konumuz şu anda işte senin bir hastalığın vajinismus ama aslında bir cümle söylüyorsun ve bunu seksen tane konuda aynı karşılığı var. Kolunun bir köşesi böyle kesildi. Oradaki acıya tutulursan ondan ayrılamazsın ki, sürekli o seninle beraber devam eder. Yani ona ne kadar çok tutulursan ah kesildi işte bak kanıyor, akıyor, e bir şeyler oluyor falan. Bunu atlatamazsın. Ta ki o yara kapanana kadar.
En büyük şey, sorun da zaten erteleme. Yani kimsenin erteleme yapmasın. İlk geceden vajinismus mu olduğunu, gitsin direkt tedavisine baksın. O kadar kolay tedavileri var ki bizim zaten sorunumuz ertelemeydi. Yani güzel bir süre erteledik. Bir buçuk iki yıl az bir süre değildi ertelemede. Yani sürekli herkese biz hallederiz, kimse karışmasın. Bir de insanlar bu süreci yaşarken burunları biraz dik oluyor. Hani cinsellik ayıp bir konu. Toplum, yani şu anki toplumumuzda değil ama ben evlendiğim zaman ayıp bir konuydu.
Sen evlendiğinden bu yana zaten altı sene geçti.
Ee, <chuckles> Yani beş sene önce ayıp bir konuydu.
<laughs> altı seneden bu yana ne kadar değişmiş olabilir toplum sence?
Hayır, bir de şöyle bir şey var bak. Ben şimdi kadın olmadığım için senin yerine kendimi koyamıyorum ama ben penisismus olsaydım mesela, öyle bir hastalık olsaydı.
<chuckles>
<laughs> Erteledim. İleriki bir döneme attım tedaviyi. Sevdiğimle beraber bunu çözmeye çalışırdım. Çözemedim. Karşımdaki insanın da hayatını yakmak istemiyorum. Evet, onu hayatımdan çıkartırdım. Ama bu sefer bunu tek başıma çözmeye çalışırdım. Neden yaşamayacaksın?
Doktor bana şey dedi, bir partner olması lazım hayatında. Bunu yaşayabileceğin, yapabileceğin. Yani şu an öyle bir şey olmadığı için de tekrar bunun üstüne düşmedim.
Sen dedin ki böyle bir şey öğreniyorlarsa ilk geceden hemen doktora gitsinler falan gibi.
Hı hı.
Seninkisi biraz şey oldu. Hoca verir vaazı kendi yutar salkımı gibi.
A, aynen öyle. <chuckles> Bu sürecin gerçekten farkında olmuyorsunuz ama ya da böyle ertelediğinizde fark etmiyorsunuz.
Yani
Zamanın, günün, ayın, yılın nasıl geçtiğini de fark etmiyorsunuz. Bugün gideriz, yarın gideriz. A, bir hafta olmuş. Tamam, yarın gideriz, bir ay olmuş. Ha, bu süreçte hacı hocaya falan da gidiyorsun büyüklerin lafıyla. Yani her şeye gidiyorsun. Yani çözüm
Neyse.
aman aman.
neredeyse ona gitmeye çalışıyorsun.
<laughs> Böyle konularda acıdan ucudan e, hayır gelmez yani harbiden.
Kesinlikle gitme. Aman. Ee, ve şöyle bir şey söyleyeceğim.
Kesinlikle.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Asla İnanmam normal şartlarda böyle hacı hoca işlerine. Tamam, nazara inancım farklıdır ama hacı hoca işlerine inanmam. O süreçte hocanın dediği, yani ona bile gittim ve dediği her şeyi yaptım. Yani denize kilit atmalar, işte bilmem ne sularıyla yıkanmalar, evi bilmem nelerle silmeler, etmeler, hepsini yaptım. Asla çözüm değil.
Zamanı değilmiş bence tedavinin veya tedavi aldığın insan doğru insan değilmiş. Olsun diyelim, pozitif bakalım. Bu merdiveni çıkamamış olabilirsin. Belki çıkmaman da daha büyük. Ama diğer tarafa bakıldığında on yıldır aktif olarak iş hayatında olman, o tarafın iyi gitmesi en azından. Şu an bizimle gayet aklı başı yerinde, bütün kafasını toplamış, hayatından bir evlilik geçmiş, işte böyle bir rahatsızlığın boğuşmasından çıkmış biri olarak gayet aklı başı yerinde ve pozitif biri olarak gördüm seni. Helal olsun yani, ben tebrik ediyorum.
Yani elimden geldiğince pozitif bakmaya çalışıyorum diyeyim.
on beş yaşından beri çalışman, şu an bir, bir şeyi yönetmen, bir şeye sahip olman falan, bunların hepsi çok güzel şeyler. Ben senin adına gerçekten çok sevindim. Ben böyle bir insana tanıştığım zaman da başkasının mutluluğuyla mutlu olan bir insanım ama hayat bir bütün der ya bence. Tamam şu an çok iyi para kazanıyor olabilirsin, çok güzel bir kariyer de yapıyor olabilirsin ama o çarkı bence çok fazla bozmamak lazım. Çünkü sen şu an sadece bunu yenmediğin sürece ve yenemeyeceğini düşündüğün sürece ya da hayatına kimseyi almadığın sürece hayatında yapabileceğin tek şey çalışıp para kazanmak ve işinde daha iyi olmaktan başka zaten çok da bir seçeneğin kalmıyor. Yani hiçbir zaman kendi aileni kuramamış oluyorsun bu mantıkta. Ve bu da bir zaman sonra sana daha çok param var ama mutlu değilim gibi bir şeye sokabilir.
Evet.
O yüzden hayatına başkasını alırsın, almaya çalış, en azından psikoloğa mı gidersin ama bir şeyler yap kendin için.
Kahve içmeye çıkıp da böyle ya ben nasıl insanlarla oturuyorum falan demiş moda girmişliğim de var yani. İnsanlar bana çok şey geliyor. Değişik, farklı. Erkek algısı çok farklı yani.
Evlendirme programlarında var ya, elektrik aldım alamadım.
<chuckles> Nasip.
Bir elektrik verirler sana ve rahatlarsın.
<chuckles> Nasip diyorum.
Buradan e, bize veya izleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim gerçekten konuk olarak aldığınız için. Sizleri çok seviyorum.
Estağfurullah.
Çok severek izliyorum.
Biz de seni çok sevdik. Ben çok sevdik.
Seni buraya kadar izleyenlere özellikle, yani videonun son dakikasına kadar.
Evet. Burası Bordo Bere Fan Club.
Evet, burası kritik bir nokta çünkü hani <laughs> millet senin hikayenden alacağını aldı ve çıktı ama burada e, bu en son konuşmamızı dinleyen, işte bize değer veren, asıl olarak programa değer veren kişiler,
Harbiden buraya kadar kimler izledi yazsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Rüyamda abi önüme böyle isimler geliyor. Bak belki inanmazsın, şu an uyduruyor lan yorum atsın diye millet işte <laughs> e, kafasından kuruyor diyor. Sonra dedim ki ben bu isimler nereden geliyor? Meğersem YouTube'daki yorum yazan insanların ismini görüyormuşum yani. Şunu biliyor musun?
sana, sana helal olsun Altun.
Allah belamı versin. Bak yalan söylüyorsam bu odadan çıkmak nasip olmasın, o kadar söylüyorum.
İş aşkı diye ben buna derim işte.
İzleyicilere bir şey demedin.
Sesiniz gitti. Genel olarak kadın kısmına söylüyorum. Eğer başınıza böyle bir şey geliyorsa sakın ertelemeyin. Hemen tedavisine bakın. Yani olacak günlerinizden, belki de güzel geçecek evliliğinizden olmayın.
Bunların hepsi senin için de geçerli.
Erkeklere şöyle bir tavsiye vereyim. Eğer eşinizde böyle bir e, durum hissediyorsanız, gördüğünüz gibi eşinizle beraber doktora gitmeyi ve onu evet onu biraz böyle hoş tutmayı ihmal etmeyin.
İhmal etmeyin.
Aşılamayacak bir şey yoktur.
Kesinlikle suçlama
Teşekkürler abi ya.
Aşal, aşalım
olarak değil de.
<laughs>
bunları. <laughs> Beraber aşacağız. Bugünleri beraber aşacağız. Bize katıldığın için teşekkürler.
Evet.
Seni öpüyoruz.
Bak kendine giriyorsun Brothers Store'a.
Ben de sizi öpüyorum.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Bra- Brothers Store'a giriyorsun.
Yarın İzmir'e en az iki tane şey çıkartmazsak
Evet. İki tane gömlek alıyorsun.
Hemen, hemen giriyorum.
Değil vajinismus.
Penisusmus bile senden kaçıyor yani. Sen şey yok.
Bu gömlekler vajinismusa birebir.
İptal. <laughs> Aynen birebir ya.
<laughs>
Kendine çok iyi bak Kevser'cim. Gerçekten çok memnun oldum.
Siz de. Kevser değil Derya lütfen. <chuckles>
Kendine çok iyi bak. Dur bölmeyeyim <laughs> lan.
Lan abi.
Siz de.
Kendine çok iyi bak Derya'cığım.
<chuckles>
Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Hoşçakalın.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Video bırakalım sizlerle. Teşekkür.